Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bana yapılan kötü yorumlar değildi, bana yapılan yorumlara bakacağız. Arkadaşlar bakıyorum. Videolarıma bir bakayım. Şimdi arkadaşlar bakıyorum. Ne yorum yapmışlar? Şuna, şunda yorumlar net açık değil arkadaşlar. Açık olmayabilir. Arkadaşlar değil şu. Bu da açık değildir. Değil.
Tüm bunları yaparken bu spor.
Değil. Bu da, bu da değil, bu da. Bu da değil.
I'm sorry, I'm sorry Göktepe.
Bu da saçma. Arkadaşlar ilk videolarım biraz saçma oldu.
Teknik traktör olmak istiyorum.
Bunlar biraz saçma oldu. Ya şunun da yorumları değil. Şunların yorumlarına bakalım. Scorpion versus Sub-Zero Mortal Kombat. Arkadaşlar bakalım. Kim yazmış?
Sub-Zero.
Güzel yazmış Talha.
Prepare to rejoin.
Mortal Kombat X X Ray. Yorumlar beşmiş. Güzel yazmış. Ben de bir yanıt attım. Neydi? Şimdi şu videoyu durduralım. Durduralım. Arkadaşlar, arkadaşlar şu işte bir şeyler var. Onun, bizim bir mevzu vardı arkadaşlar. O yüzden biz öyle bir şeyler yazdım. Bizim bir mevzumuz var arkadaşlar. Yorumlar. Ee, Talha'nın kanalına abone olmayı unutmayın. Şurada bir şey yazmış. Ben de şöyle bir şey yazdım.
Mister Emo.
Ee, böyle tamam. Tamam.
Try you fire.
Böyle bir yorum yazmış. Arkadaşlar yorumlarda isimleri şeyleri kapatacağım. Johnny Cage. Şunun sesini bir kapatayım arkadaşlar. Kapat yorumlar için. Diyor arkadaşlar. Ee, iyi ama çok iyi. Evet, Scorpion'a yazmış bana. Üzücü anlamı diye bir video var. Bu, bu video beni çok büyüğünü izledim. Biraz üzülmüştüm. Biraz üzüldüm. Şimdi bayağı üzüldüm. Bunda yorum yok. Tamam, bu yorumsuz. Muslera'dan efsane penaltı kurtarışı. Belki bunu, bunda yorumlar kapalıdır. Çünkü hiç bundan bir yorum gelmedi.
Bir.
Açıkmış.
Şöyle al.
Şimdi Liu Kang Shang Tsung Part bir diye bir videomuz var arkadaşlar. Hadi bakalım bir açalım. Şimdi arkadaşlar hadi. Güzel yapmış. Ben de bir iki yanıt. Bir ben bir tane yazmışım. Gazım falan diyor. Tamam mı? O da bana bir net bir yanıt attı. Yani bize ezici mumlar yazmış şurada bir yerde. Hmm. Arkadaşlar durun. Yorumlar nasıl yazmıyor? En iyi yorumlar.
Ezik mumlar yazmış. Ben de ona bir şey yazdım. Arkadaşlar o çocuk videoyu izliyorsa arkadaşlar, bir o videoyu izliyorsa arkadaşlar size söyleyeyim. Arkadaşlar ben de ona yazdım. Ee, neden öyle yazdım arkadaşlar? Sinirlendim. Çok bayağı sinirlendim. Gelip bana bir şeyler diyordu. Tam bana öyle dememeliydi. Ben de sinirlendim arkadaşlar ve öyle dedim. Yani kusura bakmasın da yani ben kusura baktım arkadaşlar. Çünkü bize ezik cimbomlar dedi. Biz ezik değiliz arkadaşlar. Tamam abi, ben böyle yazdım. Sinirlendim, bayağı sinirlendim. Arkadaşlar yorumlarımız bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay. Kanalıma abone olun. Kanalıma abone olun. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.